Düştü. Hakan düştü. Turabi atarsa kazanacak. Birinci atamadı. İkinci attı. Atarsa kazanacak. Atarsa kazanacak. Attı. Attı. Turabi kazandı. Turabi kazandı. Ve dokuz dokuz oldu. dokuz dokuz oldu. Evet. E, bundan sonrasıyla ilgili kısa bir hatırlatma yapalım. Bundan sonra oyun kazanan arkadaşlarımız sevinirken rakibinin etrafında olmayacak arkadaşlar. Yani oyunu kazanan rakibi zaten üzgün. Gidip onun civarında olmayacak. Turabi, bugünkü görüntü son olsun. Dokunmayacaksın demek hani karşısına geçip yaklaşacaksın demek değil. Çünkü biliyorsunuz kaybetme anı insanın duygusal olarak da bir çöküş yaşadığı an. Sevincinizi uzakta yaşıyorsunuz. İki metreden daha yakında birbirimizle sevinç hareketi yapmıyoruz.
Ve sonuna kadar da gittik. Ünlüleri göme göme geldik. Zaten bazıları yenilince ağlayıp size şikayet ediyormuş etrafımda sevinmeyin diye. O mahallede dayak yiyip de babasına şikayet eder gibi size gelip şikayet ediyorlar.
Hakan bana bir şey söylemedi.
Tamam neyse abi.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.